Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bora Güneş. Bugün Terrafirmacraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Sabah olduğunda geleceğim demiştim. Ve şöyle hiçbir değişiklik yapmadım. Şurada bir tane ağaç kestim. Evin içinde de bir değişiklik yok. Aynı ev. Ee, buraları torçlandırdım sadece ve şunu göstereyim. Şunları alalım hemen. Evet, şimdi ee, şu vessel var gördüğünüz üzere. Buna sağ tıklayınca içine istediğiniz şekilde meyveleri koyabiliyorsunuz. Fakat içine gidip odun koyamıyorsunuz. Çünkü mantıken bir şeyin ee, nasıl desem, vessel diyelim artık. Vessel'ın içine odun koymak mantıksız olur. Şimdi biz jug yaptık. Bu arada suyum da var. Ben oturup elime su içtim burada. Ve şöyle yaptığımızda gördüğünüz üzere suyu dolduruyor. Hemen şu iki suyu dolduralım. Bu arada birini evde bırakacağım. Şimdi biz büyük bir maden arayışına gideceğiz. Ve başlayalım. Hemen şunları şuraya ileri koyalım. Ve bir tane daha vazel. Vazelleri komple burada bırakalım. Hatta vazel ne ya? Vazel değil. Ee, ikinci bölümde şimdi maden arayacağız ve soul mod yapacağız. Soul modun içine de, yani testlerimizin içine de e, şeyimizi koyacağız. E, copper'ımızı koyacağız. Başlangıçta copper da yapacağım bu arada yani. Daha doğrusu hangi maden olursa olsun yapacağım ya. E, burada bayağı şey bir ovaya gelmişiz ya. Yiyecek var mı? Yiyeceğimiz hiç yokmuş. O zaman şuradan bir e, nerede domatesler? Heh. Şuradan bir domatesimizi aşırıyorum. Domates. Evet, domates. Ve evet, olmuş domates büyümüş. O domatesi kesmiyoruz yani. Hemen devam edelim. Ee, hızlı gideceğim. Yapmamız gereken çok şey var. Yerlere baka baka gideceğim. Bu bölümde arkadaşlar maden bulmaya çalışacağız. Yani herhangi bir maden. dört tane bulunca bize yüz ünit maden veriyor. O maden de bizim için bir kalıbı doldurmaya yeter. Evet, bayağı ışınlandı arkadaş. Lag var galiba bağlantısında. Ee, beğendiyseniz bu arada like atmayı unutmayın seri için. İdare eder seri bence, ben seviyorum yani Terrafirmacraft'ın kendisini. Ne kadar değişik değişik bitkiler var ya. Bu arada sakın buraya bakarken düşmeyin. Bende çok oluyor çünkü bu. Ölüyorsun sonra böyle rezalet bir şekilde. Bir de spawn point'imiz de şu an hala orası değil. Tek bulacağımız şey yani, yani tek kurtuluş yolumuz gördüğünüz üzere checkpoint'ler. Devam edelim. Şimdi tek amacımız maden bulmak. Maden de öyle pek kolay bulunmuyor. Maden aramaya devam edeceğiz. Bizim ev bu arada şu ev yazan yer. O diğer eve aldırış etmeyin. Diğer ev başka. Bu arada bunu kastı bir şey oldu. Ee, bunu kestiğimiz arkadaşlar bize butchering skill'imiz gelişiyor. Butchering skill ile kasap demek bu arada. Kasap skill'imiz gelişiyor. Burada hayvan olduğu falan da iyi olmuş bayağı. Hayvanlar önemlidir.
Bu ağaç neymiş? Evet, bayağı bildiğin değişik bir ağaca da rastladık. Stick çıkıyor mu senden? Stick. Bir özelliği varsa bu arada bilenler yazsın lütfen. Ben bir pek bir şey göremedim. Özellik olarak. Stick de çıkmıyor. Şu çarkları azıcık arttıracağım. Bayağı düşük değil. Normal alalım. Tamam, azıcık kasacak ama bence güzel olur yani, güzel bir görüntü. Hem de nereye gittiğimizi bilmiş oluyoruz. Şöyle evden bu arada çok fazla da uzaklaşmayalım. Ev ne tarafta abi? Ev nerede? Ev şurada. Ha. Şöyle bir güzel bir... Oo. Vay. Vay vay vay. Burada bayağı güzel bir suyumuz varmış. Su kaynağımız. Bakayım çok büyük mü? O kadar büyük değil. Karşısına geçeriz en azından. Ya da en olmadı ben şimdi videoyu durdururum. Ee, maden bulup geri gelirim. O da ihtimal dahilinde. Video boş geçmesin diye. Çıkalım geri. Biz en iyisi öyle yapalım. Çünkü ben şuraları falan komple gezeceğim. Zaten saatten de anlarsınız ne kadar geçtiğini üzerinden. En iyisi ben videoyu durdurayım. Artık maden bulduğumuzda görüşmek üzere. Geri geldim ve elimde malakit taşı var. Şansımıza hemen yakınımızda şöyle şuralarda gördüğünüz üzere bir malakit madeni buldum. Malakit de şöyle göstereyim. Malakit yazalım direkt. Evet, malakit bu taş. Bakalım ne yapıyor? Sword yapılıyor mu? Malakit sword. Bismuth, black, C, C, C. Galiba malakitten yapılmıyor. Aynen, malakitten yapılmıyormuş. Ve yoluma devam edeceğim. Malakitten ne yapılıyor bilmiyorum. Şöyle gelelim hemen. Evet, sadece handstone yapıyormuş falan filan. Evet, bu bizim bir işimize yaramaz. Yolculuğumuza devam. Arayışımız devam ediyor arkadaşlar. Bu arada yol üzerinde rastladığım ilginç şeyleri göstereyim dedim. Gördüğünüz üzere erkek galiba. Bakalım bir. Nasıl anlaşılıyor bilmiyorum. Şimdi sağ tıklarsam can gidiyor. Ee, koç galiba. Yani bildiğin cinsiyetleri var. Boynuzları falan var. Böyle gördüğünüz üzere yolculuğumuza devam ediyor. Hala arıyorum. Hala da bir şey çıkmadı. Tek bulduğum gene değersiz olan Galena. Bir tane de Herarit değişik bir okunuşu olan bir tane daha bir şey ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, eve geri geldim ve elimiz boş. Bu kötü oldu. Şimdi yapmamız gereken, yani yapabileceğimiz bir tane daha yol var. Goldpan. Evet, bunu yapabiliyoruz. Bunu yapmak için de buna ihtiyacımız var. Bunun için de buna ihtiyacımız var. Bir geri gel. Hop, yanlış oldu. Sadece bir, iki, üç, dört, beş şuralar boş kalacak. Geri kalan her yeri dolduracağız. Bakalım doğru yapabilecek miyiz? Biraz küçük çünkü. Şöyle. Nasıl da? Unuttum galiba. Ya da hatırlıyorum.
Böyleydi. Aynen. Şimdi hemen bunların hepsini ısıtalım. Çünkü bunlarla e, Goldpan dediğimiz şeyi yapacağız. Keçimiz var mıydı? Tek yeteri kadar yokmuş. Hemen keselim iki üç tane. E, şimdi eğer testleri yapmazsanız normal ağaç elde edemediğiniz için hiçbir şekilde, hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ve şansımıza yakınlarda hiç maden yokmuş. Sadece şu değersiz madenlerden var. O da bizim bir işimize yaramaz. Neyse devam edelim bakalım. Sağlık olsun. Ee, hemen şimdi şu şeyi dolduralım. Yanlış oldu. Ha, tamam. Ee, sen de gel. Tamam. Firestarter'ımız yokmuş. Yani stick toplamam gerekecek bu arada yakın zamanda. Team de bitmiş. Hoppa. Evet, gene bu süre içinde yapacağımız hiçbir şey yok. Sadece yapacağımız tek şey, ben buraya ciddi ciddi yerleşmeyi düşündüğüm için evimizi düzenlemek olur. Peki onu yapalım. En azından bölüm boş geçmemiş olur. Ee, şimdi asıl olay biz testleri yaptıktan sonra gelişecek. Testleri yaptıktan sonra e, maden bulmaya devam edeceğiz. Ve maden bulmaya devam ettikçe hani ne bileyim e, kazmadır vesaire yapmaya başlayacağız. Kazma falan yapınca da çok daha güzel şeyler olacak. Burada da bu arada değersiz malakitten gene var. Pis malakit. Zamanımı boş harcadım bunun yüzünden. Ee, hemen bu arada taş, taş var mı taşımız? Evet, taşımız varmış. Anlaşılan bu bölümde biraz boş geçecek. Zaten başlangıçlarda pek bir şey beklemiyoruz bu tarz oyunlarda. Fakat çok detaylı şeyler var, belirteyim. Bu bitmiş mi abi? Yoksa yeni mi başlamış? Hemen devam edelim. Şu arada benim eski şey, bu arada tekrar söylüyorum. Ee, Eğitimlerin bu versiyonda da böyle bir sıkıntı var. Eski şeyleri gösteriyor. Hemen şurada kazalım. Hiçbir yer kalmasın. Hiçbir yer kalmasın. Şöyle kopya Bir olacak. Zaten buraya güvendiğimiz bir dört toprak. Yani gördüğünüz üzere bu arada şey yani dolayı sıkıntı oluyor. Yer çekiminden dolayı. Yer çekimi olduğu için ee, şöyle diyeyim. Öyle normal Minecraft'taki gibi yapılar yapamıyoruz. Ee, bu arada oyunda tam bir günümü harcadı. Hoş bir şey değil. Yani bir gün önemliydi. Bu arada açlığım da bayağı azalmış. Şurada yiyecek olması lazım. Acilen bu arada bizim de şey yapmamız lazım. Hangisi de? Gelsin oğlum.
Heh. İnşallah sendesindir. Of, sende değilmiş. Sana bakalım. Sende olmaktan başka bir şansı yok zaten. Hemen şu havucumuzu da tüketelim. Bu arada garlic sonradan aklıma geldi. O şey arkadaşlar sarımsak değildi bu arada, mesaj geldi. Ee, o soğan değildi, sarımsaktı. Onu da belirteyim, içime oturdu böyle bir hafiften. Şu seedleri koyalım. Burada boşu boşuna yer yapmasın. Şimdi bizim mihenk taşımız olan e, şu madenlerimizin, o hava aydınlık olmuş baya. Mihenk taşımız olan şu madenlerin bitmesini bekleyeceğiz. O arada da boş durmayalım diye evi genişletmeye devam edelim. Normalde hiç bu kadar lüküs bir ev yapmaya gerek yok ama olsun, biz başlamışken bir kere yapalım. Uzun bir süre zaten burayı kullanacağım. Çünkü zaten çok fazla gelişemiyorsunuz yani ilk baştaki dönemlerde, öyle diyeyim. Tamam. Ee, bu arada kış, kışa ne kadar var? Kışa da bakalım. Kış önemli arkadaşlar. Daha üç gün geçmiş bu arada. Ee, kış gelmeden önce dünya kadar yiyecek depo etmeniz lazım. Yoksa arkadaşlar nanayı yediniz. Temel yiyecek kaynaklarınız olmuyor, öyle diyeyim. Büyük ihtimalle bunlar da yetmeyecek. Şöyle parkur skilllerimizi göstermeye devam edelim. Hemen şu evin üstünde kapatalım. Bu arada oyun kasıyor biraz. Ee, tamam. Başka açıkta kalan nere var? Siz de kapatalım. Çok plansız ve salak bir şekilde büyüyor ev ama olsun. Baksanıza şu evin şeklinde Allah aşkına. Gören ne der? Evet, bir tane odunumuz eksik kaldı. Bari her şeyi şu şeyin bitmesini bekle beklemekte vakit boş geçirmemek için. Ee, şuradaki ağaçlardan ben birkaç tane kestim. Bu arada o beklediğim süre içinde. Ya video boş geçince şahsen pek eğlenceli olmuyor. Bu arada o aşağıdan kırmaya başladım. Çünkü ortada kalınca güzel olmuyor. Bu bölümde bu arada upload ederim. on dokuz, sekiz. Tamam, devam edelim. Hemen şunları alalım. Evet, bayağı şekilsiz bir evimiz oldu. Bunu da tekrar belirteyim. Ee, şimdi ben bu arada niye bowl yapıyorum? Şimdi Goldpan e, arkadaşlar hemen küreğimiz yokmuş, kürek yapalım hemen. Ee, kürek için de stick'e ihtiyacımız var. Biraz şöyle bir gelin. Hemen birazcık da stick kasalım. Kazalım işte, kasalım ne ya abi. Ee, bu arada başka e, oynamamı istediğiniz oyun varsa onu da belirtin. Onu da oynarız yani. Çok yüksek grafikli oyunları tercih etmiyorum. Bilgisayardan kaynaklı yavaş bilgisayarım. Ya da bilgisayar toplayacağım bu arada. Ee, haftada iki bölüm yüklemeye çalışıyorum. Şu an sıkıntılı bayağı. Ders çalışmam gerekiyor. Ders çalışıyorum da. İşte böyle bir dönemde video çekmeye çalışıyoruz.
Ee, bundan sonra galiba daha hızlı gelişiriz, öyle diyeyim yani. Şu an pek bir şey yapamıyoruz. Nerede bizim taşlarımız, rocklarımız? Allah'tan bu taşlar zor bulunmuyor ya. Bunlar da zor bulunsa var ya, anla. Çok sıkıntı olur. Çok hiç hoş şeyler olmaz. Evet, yanlış şey yaptım. Ee, <laughs> kürek yapacakken balta başı yaptım. Tamam peki. Ben de insanım. Olabilir. Sorun değil. Ee, bu arada ölünce arkadaşlar o şey gidiyor. Şu kısımlar. Onu da belirteyim. Şimdi şöyle girelim. Kazalım hemen şuraları. Suyu şöyle akar bir şekilde kazmanız lazım arkadaşlar. Önemli olan suyun akması bu arada. Tamam, bu kadar yeter. Ee, sonra bir blok daha kazalım. Ve altlarına gravel dolduracağız arkadaşlar. Ee, ve gravel'larda üstüne Goldpan'le basarak, yani yoklayarak bir nevi. Var mı gravel'ımız? Olması lazım çünkü kazmıştım. Hemen şöyle gravel'ımızı dolduralım. Ee, sen bitmedi mi daha? İyi, bu da bitmemiş. Peki şimdi Gold Pan'i bekleyeceğiz. O Goldpan'i yaptıktan sonra bunu buraya gelerek gravel'ların üstüne e, taş çıkartıyoruz. Taş değil yani değerli madenler, copper vesaire. E, bu çantamı da acilen boşaltmam lazım bu arada. E, bizim orayı bir kez daha yakmamız gerekecek. Son modumuz da yok. O dünya kadar şey işte. Sıkıntı. Ama şu an, şu an pek gelişemiyor. Aa, bitti bu arada. Bir tanesi de kalsın, süt falan içeriz onunla. E, Goldpan çıkarma kısımlarını görmek zorundasınız. Şu an yapmam gereken bir tane daha bir işim var. Onu da yetiştirmeye çalışıyorum bir yandan. Goldpan alıp buraya koyduğunuzda arkadaşlar, yani şey pardon, seramik bowl alıp buraya koyduğunuzda Goldpan geliyor. Ve şöyle sağ, sağ tıkla gravel'ların üstüne basarak maden çıkarmaya çalışıyorsunuz. Mantık bu. Çakıl taşlarının içini yoklamak daha doğrusu. Ve devam edelim. Böyle uzun bir süre boş boş takılacağım. Evet, gördüğünüz üzere bir tane şeyimiz çıktı. E, copper'ımız. Dördüncü slotta. Devam edelim. Bu iş böyle gidecek. Yaklaşık on tane yapana kadar böyle ve buradan hiç çıkmadı. Çok sinir bozucu. Her çankta da bir kere oluyor bu arada bu olay. O yüzden başka bir çanka gitmemiz gerekecek diğer seferde. Hadi. Bir de dört tane çıksa yeter ya şimdilik. Bir tane bile yok mu? Bu mu yani? Bu mu? Peki bu bölümde boş geçecek o zaman. İki, üçüncü bölüme artık. Ee, o zaman dolu geçmesi dileğiyle diyeyim, ne diyeyim yani. Hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü boş boş şu anda salak bir madene çıkmasını bekliyoruz. Ee, şimdi sludge diye bir tane alet var. Bu bizim yerimize bunu otomatik olarak yapıyor ve bizden çok daha fazla haznesi var. Onu yapmak için arkadaşlar testere yapmamız lazım. Testere her şeyin başı şu anda bizim için. üç tane oldu bu arada aşağıda. Evet.
Evet, şu an burası çalışmaz durumda. Hemen devam edelim. Başka bir yer bulalım. Misal şurası olabilir. Hemen şeyimizi de alalım. Küreğimizi. İnşallah aynı çark içinde değildir. O da sıkıntı yani. Abi bir tane kalmışken bu kadar bana niye sıkıntı yarattırıyorsun ki yani? Alt üstü bir tane vereceğim. Yani. Tamam, bu kadar yeter. Şunu da kazalım. Şimdi bir kat daha kazalım. Bu arada suyun içinde zor kazıyor. Evet, bug'a girdik. Hala bug oluyor mu lan bu oyunda? Galiba şu anda buglandık. Evet. Bu nasıl oluyor abi? Evet, bayağı buglandık. Şöyle kalkalım ayağa da. Oh. Şöyle komple kazalım. Altına da gravel dolduralım. Ee, bu buglanmaktan ziyade şeyle alakalı galiba. Neydi? Smart Moving'le. Konuşamıyorum yeminle ya. Nerede? Çakıl taşımızsa. Hemen çakıl taşlarımızı dolduralım. Devam edelim. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Neredesin Goldpan'imiz? Ve tam burada. Oh, ne çabuk bittin lan sen de. Allah Allah. Şans ya arkadaşlar burada tamamen. Evet, bayağı şu an buglandık. Şöyle komple devam edelim. dört olsa zaten videoyu burada keseceğim. Direkt şeye geçeceğim arkadaşlar. Takıldı bu. Ne oldu buna? Allah Allah. Takıldı bu galiba. Peki bir tane daha yapalım. Bu takıldı arkadaşlar. Evet, bayağı basbayağı takıldı. Ne oldu, sen gravel değil misin abi? Allah Allah. Ya bir tane daha yok mu ya? Bu mu yani sizin? Evet arkadaşlar, maden yoksa etrafınızda bu tarz sıkıntılar gelişebiliyor. Gördüğünüz üzere tüm günümü buna harcadım. Tüm videoda buna harcandı yani. Bir tane daha çıkmadı mı ya? Başka maden mi veriyor lan? Hiçbir şey de vermiyor. Bu ne ya? Yani ondan sonra buranın da çarkı dolacak büyük ihtimalle. Ben diğer bölüme gelmiş olacağım o zaman. Ne diyeyim yani? Bu da bitti. Hayır yani bir yüz ünit çıkartmak bu kadar zor olabilir mi? Altı üstü dört tane copper çıkartacaksınız arkadaşlar ya. Bu kadar zor olmamalı. Hemen devam edelim. Neyse tamam. Ee, hardcore serisine başlarken böyle bir şeyler olacağını tahmin etmek lazım. Evet, gene buglandık. Var ya, yeminle kaldıracağım smart core'u ya. O derece sinir bozucu bir şey. Bir de suyun içinde yavaşça kazıyorsunuz.
Yukarı çık. Hayır. Hayır hayır. Suyun içinde bir de yavaş kazıyorsunuz. O da sıkıntı oluyor. Şu an bayağı videoyu rezil etti bizim maden bulamamamız. Seni daha devam ettirelim kardeş. You go now. Heh, bu kadar güzel. Neredesin? Tamam, gold penimizi de alalım. Ve devam. Allah'tan bunun durability'si yok. Ki bunun durability'si olsa çok. Şu an manyak gibi. Aa, dört oldu, tamam. dört oldu abi. Şu an bıraktım. O derece sıkıldım yani. Çok sıkıcı bir şey yani. Sessiz olun, evinizi madenin yanına yapın arkadaşlar. Bu bir benden tavsiye. Hemen şuradan vazel, vezel, vazel her neyse alalım. Hemen koyalım. İnşallah için boş olandırsın sen. Tamam abi. Şimdi de saw mod yapmamız lazım. Saw mod yaptığımızda da videoyu keseceğim büyük ihtimalle. Ben bunu yaptım diye hatırlıyorum ama. Allah Allah. Yokmuş. Ha, ben yaptım diye hatırlıyorum ya. Vallahi bak. Peki peki neyse, yapacak bir şey yok. Zaten pek bir şey fark etmeyecek bizim için de. Önemli olan sensin kardeş. Sen önemlisin. Bu arada bir de bunları kuruma gibi bir olaylar var. İçinde fazla kalırsa kuruyorlar. Kuruyunca da hiçbir şey olmamış gibi oluyor. Yani onları rezil etmiş oluyorsunuz. Rezilden ziyade böyle batırmış oluyorsunuz. Hani bir çuval inciri batırmak derler ya, oradaki şey gibi oluyor işte. Boşa harcamış. Tam on beş tane oldu. Hop geri gel. Allah'tan ağaç kazmak falan çok sıkıntı değil ya başlarda. Bir de o, o da sıkıntı olsaydı yani. Şu an oyuna karşı mızmızlanma kısmındayız. Çünkü oyun zorluyor arkadaşlar, ne diyeyim. Ancak ileride biz kendi farmımızı kurduktan sonra falan güzel olacak. Her şey güzel olacak arkadaşlar. Şu anda bu arada mikrofonum çok kötü, büyük ihtimalle bütün bu sesler rezalet çıktı. Tamam, siz gelin abi. Az sonra yaratıklar doğmaya başlar. Hemen keçimizi de dolduralım. Devam edelim. Aa, yansana. Hadi ya. Bir şey eksik mi yaptık? Yansana abi. Allah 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 Allah. Ha, yandı. Tamam, bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki bölüme ben soğumu yapmış bir vaziyette geleceğim. Yani şu bitmiş bir vaziyette. Hemen bittiğimde durdurup videoyu başlatacağım. Bu arada açlığımız da yerlerde sürünüyor. Hop sen geri gel. Hemen şuradan bir iki avuç koparalım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar her şey güzel olacak. Bir tane küçük bir tarla yapacağım bu arada kendime.
Bir de Ho'ya bakalım. Ho nasıl yapılıyor? Ho'da da madene ihtiyaç yok diye biliyorum ama ben. Şu açlığımızı da full diyelim. Yani bakalım Ho nasıl yapılıyor abi. Ho benim bildiğim düz yollarla yapılabiliyor. Yapılmıyor mu? İlla bunun için de kalıba mı ihtiyaç var? Steel Hoe, Stone Hoe. Ha, Stone'dan yapılıyormuş ya. Yo, yapılmıyor mu? Abi illa kalıba mı ihtiyaç var bunun içinde? Evet, kalıba ihtiyaç varmış. Peki peki. Ne diyeyim? Bu bölümde burada kesiyorum. İyi günler arkadaşlar.